O zaman gecenin biten maçlarından birisine daha gidiyoruz. Az önce bitti. Çimentaş Elazığspor evinde Kuzey Marmara Arnavutköy Belediyespor'u 5-0 mağlup etti. Arnavutköy Belediyespor 2-0'dan sonra zaten 10 kişi kalmıştı. Maçın son gollerine de bakacak olursak Hüseyin, maç koptu. Elazığspor 2 hafta aranın ardından 3 puanla yeniden tanıştı. Son 2 haftayı puansız geçmişlerdi. Bu türbülanstan çıkabilmeleri adına önemli bir galibiyet bence. Sen neler söylersin?
Ya kesinlikle önemli bir galibiyet, lazımlı bir galibiyet. Çünkü yani Elazığ'da seyirci çok önemli, seyirci desteği çok önemli. Ama şöyle de bir şey var. Bu maç seyircisiz oynandı ve türbülanstan çıkmaları için böyle bir galibiyet ihtiyaçları var. Aslında türbülans yok, onu da söyleyeyim. Ne futbolcu kardeşlerimizde, ne teknik heyette, ne Elazığspor Yönetim Kurulu'nda, Elazığspor Kulübü'nde ben türbülans olduğunu düşünmüyorum. Hala hedef belli. Hala şampiyonluk niyeti var. Hala yukarılara oynamak istiyorlar. Bir şeyler, bir değer katmak istiyorlar. Ama şöyle bir şey var. Yani hani sevgili Ahmet, ben şimdi Menemen maçını nasıl kaybettiklerini biliyorsun. Üstlerinde bir baskı vardı hafta boyunca. Hani biz hep haber yaparız böyle şeyleri ama artık ulusal medya dediğimiz hani buralarla çok alakası olmayan medya kuruluşları bile Bülent Yenihayat ve Elazığspor'un 31 maçlık yenilmezlik serisini gündeme getirdiler.
Tabii. Ki Real Madrid'i bile geçmişlerdi dünyada.
Futbolcuların. Tabii, aynen öyle. Bu da otomatikmen oyuncular üstünde, kulüp üstünde, futbolcular üstünde bir baskı unsuru oluşturdu yani. Bunu net olarak söyleyebilirim. Menemen maçında mağlup oldular. Geçen hafta Aksaray maçında kötü oynadıkları oldu, iyi oynadıkları oldu ama bir şekilde işi götürdüler. Ama sonuç olarak İbrahim Yılmaz'ın müthiş pasında Cengiz Ökgün'ün golüyle son dakikalarda penaltı kaçırarak mağlup oldular. Şimdi geliyorum asıl olaya. Ben hani geçen hafta da buna biraz değindim. Sonrasında da biraz daha detaylı inceledim. Programdan sonra biraz daha detaylı inceleme fırsatı buldum sevgili Ahmet. Ya öyle yorumlar gördüm ki Elazığspor sayfasının altında, Elazığspor sayfalarının altında çok üzücü yani. Hani bu kadar taraftar dediğin vefalıdır, taraftar dediğin kulübünün arkasındadır. Yani 3. ligde düşme hattından aldığı kulübü 2. ligde kafaya götüren bir hocaya, genel anlamda yine iç transferde birçok oyuncu kaldı bu futbolcu grubuna yapılan bu eleştiriler çok haksız ve yersiz gibi geliyor sevgili Ahmet yani.
Bence de öyle.
İnanılmaz sert eleştiriler yapılmış yani. Hani bazıları açıkçası evet, tabii ki çok destek mesajı da var Bülent Hoca ve oyunculara, ayrı bir konu ama hakarete varan yorumlar gördüm.
Türkiye'nin gerçeği. <laughs>
Yani yakışmıyor. Yani zaten hani hakaret tasvip etmiyoruz da ya 31 maç yenilmeyen, küme düşme hattından, 3. ligden küme düşme hattından iyi kat paralar harcamana rağmen galibiyet alamayan takımı alıp 2. ligde kafaya oynatan bir hocayı da bu kadar gömmezsin yani. Hani ben bunu çok idrak edemiyorum. Anladın mı Ahmet yani? Hani ondan dolayı
İnsanlar tatmin olduğu için sosyal medyadaki yorumlar üzerinden.
öyle bir şey yok yani. Ya hocam sen de hani ben kaba yorumu söyleyeyim sana. Hani kibar olarak söyleyeyim. Sen anla. Hocam sen de şımardın 2 galibiyet alınca tarzı yorumlar gördüm ya. Bunun kaba versiyonunu düşün yani.
Doğru. <laughs> Ya düşünsene yani 31 maç yenilmiyorsun, yine mutlu edemiyorsun insanları.
He, söyle, bunu söyle. He. Aynen bunu söylemeyeceğim şimdi burada. Hani ama bunu kaba yani hani argo şeklini düşün yani o şımardın lafının karşılığında. Ya bu ne demek yani hani böyle bir saçmalık olabilir mi sevgili Ahmet yani? Benim aklım mantalitem almıyor, açık konuşayım ben sana yani. Öyle olunca onların da en azından oyuncuların, futbolcuların bir reaksiyon vermesi gerekiyordu. Bu reaksiyonu da bu maçta vermiş oldular. Arnavutköy için tabii ki üzücü bir mağlubiyet. Kırmızı karttan sonra gardları çok düştü sevgili Ahmet. Arnavutköy Belediyespor. Burada da yani sezon başından beri aslında daha iyi işler yapabilirdi. Gol pozisyon sıkıntısı yok. Pozisyonu gole çevirme konusunda sıkıntıları vardı sezon boyunca. Ama açıkçası şu anda ben Arnavutköy Belediyespor için bir hoca ayrılığı bekliyorum. Tahmin, yordama sadece. Tahmin yorumu bu. Yani İlker Hoca ile birlikte, çünkü Arnavutköy Belediyespor'un bu sezon için bence yola çıkışı ligde kalmak değil. Yani biz bu grupta playoff'u zorlarız, playoff'un içinde oluruz kadrosu gibi geliyor bana. Öyle olduğu için ben bir yol ayrılığı bekliyorum burada sevgili Ahmet. Elazığspor'u tebrik ediyorum. Seyircisiz maçta 5-0 galip geldiler. Bence oldukça kıymetli bir sonuç. Hani ona buna takılmadan yollarına devam ediyorlar. Bu iki maçlık süreci atlattılar.
Türkiye Futbol
Elazığspor taraftarını da yeniden burada sükunete davet ediyorum. Bak sezonun son akşam maçı playoff'a kalmazsan, hani şampiyon olursan ya da playoff dışı kalırsan senin sezonun son akşam maçıydı bu yani. Yani takım taraftarından mahrum kaldı yani.
Ve kaçırdınız.
Akşam maçı gidip bu takımı destekleyebilirlerdi. O mükemmel atmosferi bizlere bir daha izletebilirlerdi. Futbolda yenmek de var, yenilmek de var ama sert ve agresif tepkilere çok da gerek yok yani.
Aynen öyle. Çok güzel söylemiştin. Geçen hafta da biz yine bunu değinelim, kapatalım bu konuyu. Tahrik mahrik o bu ne olursa olsun işte sahaya bir şeyler attığınızda şu güzel tribünleri bomboş izliyoruz. Son akşam maçıydı Hüseyin'in dediği gibi belki de bu maç Elazığ için. Sadece Elazığspor taraftarına demiyorum. Yani maça geldiyseniz takımın son ana kadar desteklemek çok önemli. Maça yabancı madde atmamak çok önemli. İşte sanki her görevini görüyormuş gibi gözlemciler, hakemler anında cezayı verebiliyorlar. Bu da bu ligin cilvesi.
Tabii.
Çok acayip pozisyonlar var, hatalı kararlar var bu hafta. Yine hakemlere karşı çok antipatik olduğumuz bir hafta. Fakat seyirci de seyirciliğini, taraftar da taraftarlığını yapması gerekiyor bence. Maçı da Türkiye Futbol Federasyonu YouTube kanalı yayınladı. Sağ olsunlar. Bu gollü müsabakayı biz de ekranlarınıza getiriyoruz onların sayesinde.